Efendim hoş geldiniz. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Uzun bir süredir eğitici video atmıyorduk. Eğitici öğretici hiçbir şey atmıyorduk hatta. Bununla alakalı eleştiriniz olmuş, fikirleriniz olmuş. Onları okuyarak tekrardan bir eğitici video hazırlamak istedim sizlere. Aslında sebebi şu, ben oyunun ortasında eğitici video atmayı çok mantıklı bulmuyordum ama benim bazen böyle saçma düşüncelerim olabiliyor. Bu saçma bir düşünceymiş. Onu fark ettim. Eğitici video her zaman atabiliriz ve şimdi gecikme için özür dileyerek sizlere bir playstyle tier list hazırlamak istedik Miraç'la beraber. Son zamanlarda YouTube konusunda çok hevesli değildim. Onu da söylemem lazım, itiraf etmem lazım. İzlenmelerimiz çok düşmüştü. Kanalın bir düzeni yoktu. Şimdi tekrardan kanalın düzenini oturtmaya çalışıyoruz. Miraç sağ olsun emek veriyor. Sizlerin de beğenisi sayesinde oluyor bu. Sizler videoları beğenmesiniz tekrardan aynı duruma düşebiliriz ama çok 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 teşekkür ediyorum gerçekten. Bu videomuzu da beğenmek istersiniz ki beğenirseniz çok iyi olur. Çok seviniriz arkadaşlar. Destekleriniz her zaman çok önemli ki YouTube algoritmasında beğeniler her şey. Bunları tekrar tekrar söylüyorum. Kusura bakmayın ama Playstyle tier list'e başlıyoruz. Şimdi 4 tane sınıfımız var. Meta, iyidir, sıradan ve neden var. Sıra sıra gideceğiz. Burada olmayan kaleci playstyle'lar var. Onları oyuna girip söyleyeceğim. Aynı zamanda yerden sert şut playstyle burada yok. O tabii ki konuşacağımız playstyle'dan bir tanesi olacak. Neyle başlayalım? Batarya ile başlayalım. Batarya. Bence sıradan sınıfına koyabileceğimiz bir playstyle. Neden diyeceksiniz? Çünkü oyunda stamina'nın değeri çok fazla yok. Evet, bataryası olan oyuncu fark yaratıyor. İyi oluyor ama bir oyuncunun batarya playstyle olması aynı zamanda zarar oluyor. Çünkü 2-3 tane playstyle var zaten altın. Onlardan bir tanesi batarya olduğu zaman işte atıyorum plase veremiyorsunuz. İşte rakun veremiyorsunuz. Bunlar boşa gidiyor. O yüzden eksi yazan özellikleri de var. Artı yazan özellikleri de var batarya'nın. Ama ilk tercihlerden bir tanesi tabii ki değil. Ve Trivela, Zugovela olarak da bilinir. Trivela'yı da iyidir kısmına koyacağım. Şimdi Trivela'larda açıya göre, Trivela açısına göre L2'ye basarak vuruyorsunuz arkadaşlar. Bu playstyle sahip bir oyuncunuz varsa Trivela atmak daha kolay. Ama olmayan oyuncularda atabiliyorsunuz. O yüzden iyidir ya da sıradan. Bu tamamen sizin tercihinize göre değişir. Ben iyidir kısmına koyacağım çünkü fark yaratıyor zaman zaman. Buradaki tamamen hepsi benim fikrim. Sizler belki benim neden var kısmına koyacağım playstyle'ları çok iyi kullanabilirsiniz. O tamamen sizlerin yeteneğiyle alakalı. Ama ben genel olarak oynadığım, gördüğüm gözlemlerimi değerlendirmeye çalışacağım. Devam edelim. Ve Plase. Oyunun tabii ki açık ara en iyi playstyle'lardan bir tanesi Plase. Plase mesela çift santrafor oynuyorsanız kesinlikle olmalı bence bir tanesinde. Eğer tek santrafor oynuyorsanız da aynı şekilde olmalı. Çok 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 değerli bir playstyle Plase. R1'e basarak vuruyorum ben alternatif ayarlarda. Değişebilir tabii kişiden kişiye göre ama oyundaki en değerli playstyle'lardan bir tanesi. Şu kamerayı şöyle ayarlayalım. Devam ediyorum. Raccoon. Biz bunu ChatGPT'ye sorduk. Raccoon dedi bize. O yüzden ben ChatGPT'nin yalancısıyım. Tilki diyenler de var. Anticipate, Türkçesi de sezgili. Yine oyunun açık ara en iyi playstyle'lardan bir tanesi. Stoperlerinizde olursa gerçekten büyük artıdasınız. Yani oyuncu playstyle'sız düşünün. Sadece Raccoon'u var. Gerçekten bir seviye atlıyor oyuncu stoperde. Beklerde de çok etkili. Çünkü savunma yaparken tavsiyelerimden bir tanesi şu olacak size. Kesinlikle stoperinizi sabit tutun ve beklerinizle beraber kademeye gelin.
Rakunlu bir bekle beraber topları çok rahat alabiliyorsunuz. Ben Thuram kullanıyorum mesela. Çok fark yaratıyor. O yüzden burada tavsiyem Rakunlu stoperler olur. Her zaman Rakun oyuncuyu bir adım öne geçirir. Gümüş de olur ama altına çok fark yaratıyor. Burada plasede gümüş altın arasında tabii ki fark var. Altın ilk tercih, gümüş olsa da olur. Trivela de aynı şekilde. Gümüş iş yapar, altın yani plasede ve Rakun'daki kadar fark yaratmıyor. Keskin pas, ara pas olarak değerlendirebileceğimiz bir playstyle. Cam oyuncunuz olursa iyi olur. Son 1-2 haftadır ben çok iyi hissetmiyorum ara pasla ama yine de meta'ya koyacağım. Yüksek pası olan oyuncular, görüşü yüksek olan oyuncularla beraber bu keskin pası kullanırsanız gerçekten fark yaratıyor. Keskin pas, ara pasta biraz garip geliyor isim olarak ama keskin pas diye hatırlıyorum bunda. Cam oyuncunuzda, kanat oyuncunuz zaman zaman iş yapıyor arkadaşlar. Bu playstyle'da meta diyebileceğimiz bir playstyle. Havacı. Havacıyı buraya koymak durumundayım çünkü kornerlerdeki ya da akan oyundaki kafa vuruşlarını nerflediler. Sezon başı çok fazla gol oluyordu. Artık o kadar çok gol olmuyor. O yüzden burada ben sıradan kısmına koyacağım havacıyı. Geçen yıl mesela top indirme vardı. Arka direğe orta açıyordunuz L1 ile. Havacı topu rahatlıkla indirebiliyordu. Bu sene o da yok. Onlar da isabetsiz oluyor. O yüzden havacı şu an playstyle olarak sıradan bir kısımda. Belki ilerleyen zamanlar değişir. Stoperler de bazen iş yapıyor. Bir hava topu olduğu zaman havacı stoperiniz kesinlikle o kafayı vuruyor. Ama hücumda çok işe yaradığını söyleyemem. Ve Rapid. Bu da oyuncunuz koşuya başladıktan sonra hızlanmasına yarayan bir playstyle. Burada meta'ya koyacağız bunu da. Kanatlarda çok iyi. Santraforlarda bazen oyuncuya zarar verebiliyor. Koşu türleriyle alakalı olarak değişiyor. Ama mesela Henry'de var. İnanılmaz bir fark yaratıyor Henry'de. Rapid. Mbappe'nin 94'ünde var. Bazen oyuncu eksi yazabiliyor. Son zamanlarda onu düzelttiler. Ama kanatlarda kesinlikle plus olduğu zaman, yani altın olduğu zaman iyi bir playstyle diyebiliriz. Ve kanca yine benim en çok sevdiğim playstyle'lardan bir tanesi. Bu da top kesmenize yarıyor. Pas arası yapmanıza yarıyor. Gerçekten çok iyi bir playstyle. Defansif orta sahanızda ya da stoperleriniz olursa gerçekten bir adım öne geçiyorsunuz yine rakiplerinize göre. Çok iyi bir playstyle kanca. Baskıya dayanıklı. Ya, bu çok fark yarattığını söyleyemem. Ama forvet arkası oyuncunuz varsa eğer onda olması avantaj. Benim Puşkaş'ta vardı galiba. Oh be, iyi ki baskıya dayanıklı açıldı diyemiyorum hiç yani. <laughs> Öyle bir şey olmuyor, pek pozisyon olmuyor. Ama zaman zaman da topu koruyabiliyor oyuncu. Sıradan kısmına koymak daha doğru benim için. Power Shot maalesef sıradan kısmına koyacağım onu da. Power Shot sezon başı çok etkiliydi. Gelişinde sert şutlar vardı, belki hatırlarsınız. Sert şut playstyle Power Shot olarak da çevriliyor zaten. Şu anda çok etkili değil, efektif değil. Çok da fazla Power Shot golü yediğimi hatırlamıyorum son zamanlarda. Ben de atmıyorum zaten. O yüzden sıradan kısmına koyuyoruz Power Shot'ı. İlk dokunuş yani first touch. Bu arada Puskás'ta first touch vardı. Ben yanlış söyledim. Şu baskıya dayanıklı değil.
First Touch yine aynı şekilde baskıya dayanıklı gibi. Burada fark şu. Sert pasları daha iyi kontrol ediyor oyuncularınız ama forvet oyuncularınız olursa plaseden, ne bileyim, şu an sallıyorum. Aşağıda iş yapan başka santrafor özellikleri ne var? Mesela yerden sert şut. Bunlar iki playstyle sahip olduğu zaman olmayabiliyor. Bunlardan bir tanesi. O yüzden zaman zaman eksi yazan bir playstyle ama varlığı da çok sorun değil yani. First touch bazen iş yapıyor arkadaşlar. Nadiren de olsa seviyoruz. Kayarak müdahale. Kayarak müdahale bir kez. Bak, 1600-1700 maçım vardır herhalde şu ana kadar FC'de. Belki daha fazla, bilmiyorum. Sadece bir kez çok kurtardı beni. Dakika 90'a kayarak müdahale sayesinde topu almıştım. Thuram da vardı yanlış hatırlamıyorsam. Şuraya koyacağım ama çok kaymadığım için benim için sıradan bir playstyle. Hani bir oyuncunun kayarak müdahalesi var diye onu satın almam. O yüzden sıradan kısmına koyuyorum. 1600 maçta bir kez kurtarması da gerçekten sıradan yapıyor, evet. Sıradan. Kesme pasa devam ediyoruz. Kesme pas benim için sıradan kısmına girecek. Bek oyuncunuzda olursa avantaj oluyor. Gümüşü de iş yapıyor bu arada ama altını çok daha iyi direkt kafaya ya da direkt oyuncunuza atıyor pası. Bekinizle ya da kanat oyuncunuzla arka direkt kesmek istediğiniz ortalarda genelde işe yarıyor şu anda. Ama bir oyuncunun kesme pası var diye ben onu gidip almam açıkçası. O yüzden sıradan kısmına koyacağım. İlla ki aramızda efektif olarak kullananlar vardır. Onları da gerçekten buradan tebrik ediyorum. Çok kullanışlı bir playstyle değil benim için. Ama orta kesenler varsa gerçekten fark yarattığı zamanlarda oluyor. Trickster. Şimdi Trickster'da şöyle bir şey var. Bir tane güzel hareketi var bence. O da shoot fake'i. Yani kare X'e de yuvarlak X yapıyorsunuz ama Trickster'a sahip olması lazım oyuncunuzun. Gümüş ya da altın fark etmiyor bu. Bunun dışındaki Trickster çalımları FUT Champions'ta, Rivals'ta çok işe yaramıyor maalesef. Hani daha çok şov amaçlı hareketler. O yüzden ben burada Trickster Shoot Fake'inden kaynaklı olarak iyidir kısmına koyacağım. Çünkü gerçekten Trickster Shoot Fake özellikle bu kadar skill'in olmadığı bir oyunda etkili bir shoot fake bence. Etkili bir rakip geçme aracı. O yüzden iyidir kısmına koyuyorum. Belki burada marjinallik yapmış olabilirim. Yorumlarınızı bekliyorum. Ve blok. Yine bloğu da iyidir kısmına koyacağım. Zaman zaman rakipler çok baskı kurduğu zaman, çok şut imkanı bulduğu zaman bu playstyle işe yarabiliyor. Rakiplerinizi şut çektiği zaman oyuncular, buna sahip oyuncular çok daha iyi blok yapıyorlar aslında. Olay bundan ibaret bilmeyenler için. Trickster shoot fake kesinlikle kullanın. Gerçekten çok fark yaratıyor. Gümüş olması bile yeterli. Ve aşırtma. Ya aşırtması olmayan oyuncularda aşırtma atabiliyoruz ya. O yüzden ben burada nereye koysam bunu? Ben sıradan kısmına koyacağım ya. Benim Cantona da var. Daha güzel aşırtma atıyor oyuncu ama diğer oyunculara da aşırtma gol atabiliyorum. O yüzden sıradan geliyor bana. Diğer oyunculara atamasam, sadece Cantona'ya atabilsem evet, iyidir kısmına ya da meta kısmına koyabilirdik ama burada biraz sıradan kısmı daha yakın geldi. Sert pas. İyidir kısmına koyuyorum arkadaşlar. Savunmadan çıkarken özellikle çok işe yarıyor. Merkez orta sahanızda, defansif orta sahanızda, hatta ve hatta stoper ya da beklerinizde olursa savunmadan çıkışlarınız daha kolay. R1X attığım sert pasları daha hızlı atabiliyor buna sahip oyuncular. Altını tabii ki daha iyi oluyor. 4-2-1-3 gibi savunmadan çıkışlarının zor olduğu taktiklerde bir tane sert pas oyuncunuzun olması avantajdır. Onu da söylemiş olayım. Akrobatik. Bir ara biliyorsunuz EA'in fetişi vardı. Herkese akrobatik veriyorlardı. O yüzden ben bu playstyle'ı hiç sevmiyorum. Rövaşatalarda, volelerde akrobatik yeniyor oyuncularda. Daha iyi vuruyorlar toplara.
Eğer kornerlerde iyi orta kesiyorsunuz rövaşata için kesinlikle fark yaratıyor ama ben playstyle'ı sevmediğim için sıradan kısmına koyacağım. Zaman zaman yandığını görüyorum ama hani akrobatiği olan bir oyuncunun bir adım geri düştüğünü düşünüyorum. O yüzden sıradan kısmına koydum. Bu şeyi söylemem sebebim de şu. Yine dediğim gibi daha farklı, daha işlevli olabilecek playstyle'lardan mahrum kalıyor oyuncular. Akrobatik alıyor mesela. O yüzden söylüyorum. Evet. İlk neden var playstyle'ımız sert kafa. Oyunun başında sert kafa iş yapıyordu. Çünkü kafa vuruşları etkiliydi. Özellikle kornerlerden çok fazla kafa golü oluyordu. Ama şu an öyle değil. Yani kafalar berbat durumda. Bomboş pozisyonda, bomboş kornerlerde atmanız gereken kafa gollerini bile oyuncular dağa taşa vuruyorlar. O yüzden sert kafa şu an için neden var kısmında. Ama bir patch gelir, kafalar tekrar etkili olur. O zaman tabii ki neden vardan kaldırır. Yine iyidir kısmına koyarız. Tiki Taka benim en çok sevdiğim playstyle'lardan bir tanesi. Buna sahip oyuncunuz altın olursa çok daha iyi. Gümüşlü de etki yaratıyor. Kötü değil. Çok daha hızlı top ayağından çıkarıyor paslarda. Tek top oynayabiliyorsunuz. Ne baskı yiyorsunuz ne bir şey yapıyorsunuz. Aynı zamanda pas isabeti yükseliyor oyuncunun. O yüzden çok çok değerli bir playstyle. Forvet arkası oyuncunuzda olursa iş yapar. Tek topları çok rahat atarsınız. Merkez orta sahanızda iş yapar. Hatta ve hatta zaman zaman santraforda olsa bile etki yapabilen bir playstyle. Çünkü tek toplar güçlü hala biliyorsunuz. L1 üçgenler olsun, araya atılan tek toplar olsun. Onların güçlü olduğu için ben meta kısmına koyuyorum. Tiki Taka gerçekten çok sevdiğim bir playstyle. Uzun taç. Şimdi uzun taçı efektif kullanabiliyorsunuz ama hangisini söylemiştim? Akrobatikte söylemiştim. Yani oyuncunuza atıyorum iki tane playstyle olması mümkün. Mesela plase rapid olacağına uzun taç var. Şimdi bu oyuncu yine geri atan bir şey. Uzun taçı ben sıradan kısmına koyacağım. Çünkü zaman zaman bu oyun, uzun taç playstyle sahip oyuncu çok az. Bronzda vardı galiba Totis'inde. Zaman zaman fark yaratıyor. Ama çok iyi olmayan rakiplere karşı iş yapar genelde. İşte oyuncunuzu çok uzağa gönderip gerçekten çok uzun atıyorlar bu arada taçları. Onu da söyleyeyim. Onları topu atabiliyorsunuz bu oyuncularla. Ya sıradan bir playstyle bence. Çok efektif değil ama efektif olabildiği zamanlarda olduğu için buraya koyuyorum. Jockey. Jockey'i de buraya koyacağım. Geçen yıl etkiliydi biraz. Sonra düştü. Oyuncunuz L2'ye bastığı zaman daha iyi pozisyon oluyor ama çok gerekli mi bilmiyorum. Ben çok kullanmadığım için sıradan kısmına koyacağım. Jockey. Of. Oyunun en kötü playstyle. Açık ara. Flare. Oyuncunuz böyle şekilli şukulu pas attığı zaman falan devreye giriyor. Tam olarak ne zaman yandığını da bilmiyorum. Yani herhangi bir adam görselinin playstyle versiyonu işte. Yani ne işe yaradığı belli değil Flare'ın. Var mıdır acaba yorumlarda çok iyi Flare kullanan? Yoktur herhalde ya. Ve L1 üçgen. Havadan pas. Sezon başı inanılmaz güçlüydü. Tekte L1 üçgenleri spamlediğimiz zamanlar ama tekte L1 üçgenler şu an spamlenmiyor. O yüzden burada yani nereye koysak? Sıradana koyacağım ben ya. Yok yok, iyidir'e koyacağım, vazgeçtim. İyidir'e koyacağım çünkü kanatlarda falan iş yapıyor hala. Şu an ben kanat ağırlıklı bir formasyonla oynuyorum ve arkaya koşularda gerçekten fark yaratıyor. Beklerde olabilir. Forvet arkası oyuncunuzda tek L1 üçgen açacağınız zaman olabilir. Bunların hepsinde iş yapıyor. İyidir kısmına koyalım. O kadar da gömmeyelim. Bruiser güçlü. Bunu şöyle söyleyebilirim arkadaşlar. Bu aslında önemli. Burasını merak ediyorsanız dikkatli dinlemeye çalışın. Şimdi Bruiser ya da güçlü playstyle'ı şöyle devreye giriyor.
Taktiksel savunma oynarsanız savunma ayarlarından kareye bastığınız, yani tackle tuşuna bastığınız zaman devreye giriyor. Gelişmiş savunma oynarsanız tackle'ın dışında bir de X'e basmanız gerekiyor. X'e bastığınız zaman devreye giriyor bu Bruiser. O yüzden bizim tavsiyemiz her zaman taktiksel savunmaya geçmeniz bu yıl özelinde. Bunu da söyleyeyim sizlere. Theo Hernandez de var. Çok fark yaratıyor bu playstyle. Meta'ya da girebilir hatta ama ben burada iyidirden yana gideceğim. Çünkü yukarıdaki playstyle gerçekten hayati playstyle'lar. Bruiser o kadar hayati mi sanmıyorum. Yani bir back'te olması evet çok fark yaratıyor. Ama meta kısmında çoğu kişiden ayrılıyor olabilirim. Burada birçok kişi meta'ya koyabilir belki Bruiser'ı. Ben oraya koymayacağım. Technical. İyidir'e koyuyorum Technical'da. R1 dribbling yaptığınız zaman, R1 tuşla dribbling yaptığınız zaman devreye giriyor. Ve buna sahip oyuncular özellikle ceza sahası içinde iyi kullanırsanız çok fark yaratabiliyorlar. Ama böyle elzem bir playstyle mı? Değil tabii ki. Olduğu zaman da niye var demeyiz. Benim Foden'da var ve gerçekten zaman zaman R1 ile beraber çok güzel driblinglerle gol atabiliyorum. Quick Step. Çabuk adım, Speed Boost biliyorsunuz oyunun çok merkezinde. O yüzden kesinlikle meta diyebileceğimiz bir playstyle. Quick Step altın olması çok fark yaratıyor bu arada gümüşe göre. Onu da söyleyeyim. Speed Boost yaptığın zaman devreye giriyor Quick Step. Ve son olarak ölü top kaldı. Ölü topta yine sıradan kısmına koyacağım şu an için. İlla ki efektif kullananlar vardır yine bunda. Ama mesela ölü topu olmayan oyuncularla free kick gol atabildiğim için sıradan diye düşünüyorum. Eğer ölü topu olmayan oyuncularla free kick gol atamasaydım kesinlikle iyidir ya da meta'ya koyardık ama atabiliyorsunuz. Kornerlerde ve free kicklerde fark yarattığı illaki gerçek. Ben mesela kimle free kick golünü dünya kadar attım ya geçen. Bale'la attım hep. Sanırım ölü topu yok. Plus zaten yok da plus olmadığı için rahatlıkla söyleyebilirim. Gümüşte fark yaratır ama gümüşte olsa iyi olur. Şimdilik böyle. Ve son olarak yeni gelen playstyle yerden sert şut. İnanılmaz güçlü arkadaşlar gerçekten. Yerden sert şut vurmak için de kareye tık diye basıyorsunuz. Çok çok küçük basmanız lazım. Yani şöyle basmanız lazım bak. Bu kadar. Böyle basarsanız kareye yerden sert şut atabiliyorsunuz. Onu da meta kısmına rahatlıkla koyabiliriz. Oyunun şu anki en güçlü playstyle'larından bir tanesi yerden sert şut. Benim yorumlarım bu şekilde. Tabii ki katılmanız noktalar olacaktır. Onları da yorum olarak yazabilirsiniz. Ama e-yorlamam bu kadar. Şimdi oyuna geçip oradan da bakalım kaleci playstyle'ını değerlendirelim. Bu arada bu Gabriel Sara kartı neymiş ya? Çok iyi kart. Evet. Şimdi arkadaşlar kaleci playstyle'ında devam edelim sizlerle beraber. Uzağa fırlatma çok efektif değil bence. Bunu sıradana koyarım çok rahat bir şekilde. Hatta neden var bile olabilir. Çünkü fark yaratan bir özellik değil. Ayak hakimiyeti yerden sert şutların gelişiyle beraber çok güçlü. O yüzden net bir şekilde meta'ya koyarım. Ortaya çıkan benzersiz yumruklama olayı falan bence sıradan. Birebir kapatma da iyi. Kalecinizi açtığınız zaman oyuncu çok daha hızlı çıkıyor. Eğer altınsa. O da fark yaratıyor. Uzağa erişme bu da çok güçlü. Bu da hani trivelaları, plaseleri kurtarmanıza yarayabiliyor zaman zaman. Meta mıdır? Meta'dır ya. Bu da iyidir. Bu da iyidir. Ve son olarak saptırıcı topu savuştururken güvenli bölgelere gönderiyor. Çok efektif olduğunu düşünmüyorum. Bence çok iyi yapılmış bir playstyle değil. Ama oyunun açık ara en iyi playstyle şu an için.
Şu arkadaş. Alçak sert şut. Plase ile beraber bence zirvedeler ikisi beraber. Onu da söyleyelim. Bu bizim 3'e hesabımız ve oldukça şanslı bir hesap. Hesabı evolayan arkadaşımız Emre bayağı bir evo yapmış. Ben sadece VL oynuyorum bu hesapta. Çok da keyifli. Evet, playstyle'larımız bu şekildeydi arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım sıkılmamışsınızdır. 20 dakikadır konuşuyormuşum. Derinlemesine konuşmaya çalıştık. Gümüş playstyle'lardan da bahsedeyim hemen çok kısa. Plase'nin gümüşü fena değil. Sert şutun gümüşü pek işe yaramıyor. Duran top. Bakalım bizim free kick vurduğumuz kim vardı? Burada yok da. Yaya Toure'nin mesela ölü topu var mı gümüş? Yok. Çok fark yaratacağını düşünmüyorum duran topun. Sert kafa zaten çok işe yaramıyor. Alçak sert şutun gümüşü çok denemedim. Çok gelmedi açıkçası. Ara pasın gümüşü fena değil. Altın kadar etkili değil. Sert pasın gümüşü eh. O da eh diyebileceğim. Bu da iş yapıyor zaman zaman gümüş olarak. Tiki Taka'nın gümüşü iyidir. Her oyuncuda olmuyor zaten Tiki Taka, biraz nadir bir playstyle. Gümüş olursa çok iyi olur. Kesme pasın da gümüş iyi. Jockey'e geçiyorum direkt. Yakın markaj. Engel'in gümüşü fena değil. Top kesici gümüş önemli olmalı. Rakun da aynı şekilde sezgili olmalı. Sıradan. Olursa güzel olur, güçlü. Technical gümüş fena değil. Yine de R1 dribbling yapabiliyorsunuz gümüşüyle. Olması gerekiyor yine çoğu kanat oyuncusunda ve santraforda. İlk dokunuşun gümüşü yani kendisi de çok iyi değil. Top cambazı önemli. Kesinlikle şut fake yaparken iş yapıyor. Baskı dayanıklı. Mesela Toure'de olması güzel baskı dayanıklının gümüşünün. Quick step gümüş altına kadar iyi değil ama yine olursa güzel olur hücum oyuncunuzda. Batarya'nın da gümüşü fena değil. Staminası az bitiyor oyuncunun. Olmalı bence. Yani oyuncunuzda kolay bir şekilde trivela gol atabiliyorsunuz gümüş de varsa. Yine gereksiz bir playstyle, akrobatik hiç sevmiyorum. Bak geldi karşıma. Uzun taç çok çok önemli değil bence. Havacının gümüşü savunma oyuncunuzda olursa iyi olur. Fark yaratır. Kalecilerde ayaklı hakimiyet gümüş fark yaratıyor mu bilmiyorum. Açıkçası kalecileri bilmiyorum. Yani bilmediğim konular hakkında konuşmayı sevmiyorum.
Haberim yok. Haberim olmayan bir şeye yorum yapmayayım.
Kaleciler çok fazla fikrim yok gümüşlerde. Bu şekilde arkadaşlar yorumlarım. Umarım beğenmişsinizdir videomuzu. Vallahi detaylı bir şekilde konuşmaya çalıştım. Umarım atladığım bir şey yoktur ya. Daha fazla eğitici